Bence. Ben alkole ne zaman başladım? Başak'tan ayrıldıktan sonra.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum.
Mbappe.
Mbappe Travis diyormuş herhalde ya.
Oğlum böyle şey denir mi?
Ne amına koyayım adam adam
Trans birey diyeceksin, trans birey.
Adam
trans birey. Ulan belki o Mbappe diyor. Nereden biliyorsun ilişkilerini ya?
Ya Mbappe hakkında
Allah Allah, o da olabilir.
O. Topçu adam kendini s**mez diye.
Hayır, s**ebilir. Trans birey diyeceksin. Trans birey de beraberlik içinde. Ulan biraz insan ol. Amına koydum. Ama
ben yemeğimi alıp geliyorum.
Evet, İBAN atarak benden bayram harçlığı isteyen takipçilerim yaz memo iki bin iki yüz on sekiz kişi çarpı yüz T L.
iki yüz yirmi bir bin sekiz yüz lira.
Oha çok. elli T L.
yüz on bin dokuz yüz lira.
Çüş. Bende ne var? iki yüz otuz. Telefonu mu satsam lan?
Abi kendini satsan gene o kadar para etmezsin.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Oğlum çok hızlı gidiyoruz.
Yok anne.
Yavaş!
Yok yok.
Yusuf!
Ne vereyim abime?
Ne vereceğim bana?
Göğsü bastırarak gidiyorum. Göğsümü ellerimin arasına kadar bastırdım. Hop, sonra yükseldim.
Sen nasıl düştün öyle?
Ses düştüm ya, kalkamadım.
Duydum ki ölümüne içmişsin, sayemde derbeder olmuşsun. İlaç verdi mi doktor kalp ağrısına? Söndürsün söyle yavrum o kankaları. Günah geldi mi?
Bir de Elraenn, bir Twitch'çi bir tane Elraenn var, şey bana bok atmış da göbeğiyle böyle oturuyor izliyor falan. <laughs> Göbeği klavyeye değiyor.
Ya çok boş yapıyor. Benim gibi bir erkek bulabilirsen hani belki o zaman olur.
O kadar umurunda olmamış ki. O kadar umurunda olmamış ki.
Oo kanka, sizin eve kartla mı giriliyor?
Aynen kanka, gel.
Oğlum çok havalıymış lan. Vay. Kanka. Kanka.
Sağlam mizahtı bu arada. Alzheimer hastasısın ama Alzheimer olduğunu unutur ve iyileşirsin.
Paylaşma. Beni paylaşma kardeşim.
Maymuna benzeyen bebeklik fotoğraflarını tüm arkadaşıma gönderip anneme yaptı. Ufak çaldı.
Türkçe rapteki en anlamlı sözler Part iki.
Hadi bakalım.
Gidiyor gidiyor geri geliyor. Gece gündüz
Kerevizi de sevmem ama yerim az. Yarın salı, ondan sonra çarşamba.
He?
Oğlum.
Nasılmış kavat? Sen bana atarken iyiydi. Ulan atarken bu andır yine dondu vallahi ama yine değdi sana attığıma. İçimi soğuttum en azından he? Kavat. Sen bana atarken hep böyle hissediyordun, ben anladım. Birden tık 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 mesaj geliyordu, bakıyordum ki sen.
Adam öcünü almak için her şeyden fedakarlık etmiş artı. Oğlum bu ne ya? Oğlum deli ya. Vallahi herkes delirmiş ya iyice.
Ne bu kel adamı atmışsın. Ya sırf senin için bunu öğrendim, anladın mı? Sırf sana atabilmek için bunları yani şey yaptım. Bunları öğrendim bak, bu kadar azim ettim, çaba ettim. Seni yakalarsam ben sana söyleyeyim, geleceğim, merak etme. Sen hiç merak etme, bunların öcünü senden çıkaracağım. Sen dur. Sen ben vay ver.
Yalan doğrudan kaçar. Karanlık aydınlıktan kaçar. Güneş yanlıştır ama ışık saçar. Doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle kartal yalnız uçar.
Bir abi verdi, dedi ki çok güzel dedi.
Evet. Bayağı mantıklıydı. F. F.
Evet arkadaşlar, bir açalım bakalım.
Ah be abi. Ah be abi.
Ay çatır diyor lan. Bu karpuz var ya. Güzele benziyor.
Bembeyaz çıkacak değil mi? Büyük ihtimal beyaz çıkacak ya chat. İçine böcek mi girdi? O ne öyle ya kanka?
Dinmez ki şu hasretin sesi sus dedikçe uçurumdayım gelip tut elimden ya da düş benimle. Ara.
Bu adam iyice delirdi. Bu adamı biri delirtiyor da kim delirtiyor bilmiyorum da iyice gitti. Of, neymiş lan? Para var Skyler. Konya yolunda.
Women.
Agalarda yapılmıyor biraz zor.
Al sevgilim sil kalbimi, Yine paramparça kalsın. Yalnızlığım kader değil. Bu ellerimle yazdım al sevgilim kır kalbimi. Yine paramparça kalsın. Yalnızlığım kader değil. Bunu ellerimle yazdım.
Vay canına. Bok sıçabilse sıçtığı bok senin kadar boktan görünmezdi.
Bu var ya harbiden çok iğrenç bir olay bu arada. Bir de araya kaçtığı zamanlarda böyle paytak paytak yürümek zorunda kalıyorsun. O aradan kaçan şey var ya. Ay.
Selam, bugün Hababam sınıfı bir replikleriyle düet yapıyorum.
Bu eğlence gecesini Hababam sınıfı öğrencileri hazırladı.
Baba gibi hoca Hababamı adam eder.
Bana Kel Mahmut derler.
Hafize anamızın o yüreği yufkadan.
Ah Mahmut Bey, ölecekler açlıktan.
Görünce gülüşünü kopar bir alkış.
Vahşi bir cazibem varmış.
Okuldan kaçmaya bahane kusursuz.
Uganda Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gidiyoruz.
Eyvah, gitti pencere.
Görünmez kaza işte.
Hababam dikkat.
Müdür geliyor.
Deme be.
Ulan asıl bu eşek şakası işte.
Yüz kere de izlesem hiç bıkmadım.
Tiryakiciyiz hocam. Ne yapalım? Hocam kalkamıyor.
Şaban ne yaptın?
Ne bu yaşta çişini mi yaptın?
Unutursak kalp olsun köz.
Allah korusun ne biçim söz.
Miraç'a da selam, devam edeceğim.
Bir on puan daha yazmanızı rica edeceğim. Size hediye olarak bunları getirdik hocam.
Hayır.
And how you don't know how to keep your business clean.
Ben artık araba montajlarına bakmayacağım. Benim sinirim bozuluyor ya. Alamayacağım arabaları görmek istemiyorum abi.
Every single day, I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me.